Videoyu da başlattım.
Başladık.
Hadi bakalım.
Başlıyorum dedik, evet demeden başlattılar.
<laughs> Aynen evet demeden başlatmak da.
Hazır mıyız kaptan?
Hazırız kaptan.
Bö.
Hayır oğlum, sizi duyamadım diye. Sizi duyamadım.
<laughs>
Hazırız kaptan.
Desenize ama. Oo. Deniz altı bir an yaşar.
Denizler altında <laughs>
No hope, no cure, no problem.
Nozia.
Yani.
Hadi bakalım. Aygaz sesi.
<laughs>
İşte geliyor.
Teletubbies.
Emergency band was talking about a military outpost just north of here. Yeah, I heard that too. Just need to find the train tracks and then follow.
Pompalı ver. KFC'mi yiyeceğim.
Yeah. Let's do it.
Aldım ben de shotgun.
Let's go.
Teletubbies. Hayır. Geliyorlar.
İşte geliyor droidler.
<laughs> Droid.
<laughs> Oğlum.
Oğlum ben veletleri öldürüp öldürmediğimi anlamıyorum ha.
Ölmüyorlar ki.
Zaten hepsi bana geliyor.
<laughs> Yokken beni izlemen lazım bir ara ya.
<laughs> Lan.
Çok güzel.
Tamam izleyeceğim.
Salın veletler.
Bu ne ki?
Please don't. <laughs> Gelene bak.
Gelene bak şoker. Şoker gelene bak.
Lan.
<laughs>
Let's get this along.
Let get this.
Lan.
Nerede? Let get this calabe.
Let's get this.
<laughs> Bağırın.
Büyük bir şeydi ama.
Let get this calabe.
Şunu bir baba yiğit kursun ya.
Ne?
Tamam.
Hadi kursun.
Herkeste medik var, kuruyor.
First aid kit over here.
Gel gel kuruyor.
First aid kit over here diyor bak.
Dedim.
<laughs>
Yedim.
<laughs> Hemen var.
Ne yedi? Oho.
Zoe yedi.
Nice place. Bet your country ass does like this trailer.
Lan yakmayın.
Machete.
Kukri. Diğer pala.
Oh! Ne oluyor?
Lan!
Ne oluyor?
Ne geliyor?
Kim?
Speed sende.
Sony.
Oh, bu ne lan? Bu ne? <laughs> Bu ne amına koyayım?
Lan tükürüm.
Bak bak geliyor.
Sen de. Aha!
Oho.
<laughs>
Tayfa geliyor.
Oha!
Ya Soy.
Lan Zoe!
Hemen vuruyor. Şerefsiz.
<laughs> Sünger Bob'dan amına koyayım.
Müthiş ya. Lan.
Mr. Krabs gelse bakalım nasıl olacak.
Harbi.
SpongeBob me boy.
<laughs>
Yol neredendi lan?
Gelin gelin.
Buradan velet savar attım.
İleriden.
Mr. Krabs'in gelmesini bekleyeceğiz artık.
Mr. Crab mi oğlum?
Oo, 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 <laughs> Larry.
Bay Yengeç. Aa! <laughs> Ölmüyor.
<laughs> Larry geldi.
Satış koydu ibneler.
Cover me. Dino, Dino, Dino gel gel gel.
Hayır.
Aa!
Hayır.
Yeah.
Yeme.
Yiyeceğim. <laughs> Geçitleneceğiz.
KFC'ler beni.
Hayır. Bana da bir tane vurun.
Yo.
İnanılmaz. O şu.
Za.
Yüklen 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 hadi.
Yedim. O ikiniz de girmediniz.
Bende de
Yüklen.
Za.
yüklenmiyor. Yüklendi.
Yüklen.
Yedim yedim.
<laughs>
Hadi. Heh, tamam.
Zoe yüklenmemiş amına.
Roger Roger.
Bekliyorum. <laughs>
Roger Roger. Oğlum bir tane kalmış. Yiyin lan şunu.
Ya kolsuz velet.
Şuraya. Kolsuz veletler.
<laughs>
Bak bak yiyor.
Yedim sonuncuyu da.
Orada silah vardır ya.
Yiyor yiyor. Amin.
Keles var.
Sigara var.
Çüş.
Aga burayı hatırla.
Sıkma bana sıkma.
<laughs> Aha.
Kafan. Aşağıda aşağıda.
Mıya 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 mıya.
Bak bak kim geliyor.
Oo.
<laughs> Malamut.
Tipe bak. Halterle geliyor herif.
Lan aşağı düştüm.
<laughs> Lan velet.
Za.
Larry.
Ne bileyim.
Hayır, Larry geliyor.
Geliyor geliyor.
Öl lan.
<laughs>
Nereye gidiyor?
Larry'e bak sen.
Battle formation. Yaktı şerefsiz.
Aa!
Öleceğim zaten.
Teletubbies. <laughs>
Hayır, Teletubbies.
Hayır ya. Amacık mı ne olur?
Abucuk.
Bas bas.
Let's get this all away. Ölsene. Hayır.
<laughs> Bizi yakarsın he it.
Ben sizi yakmadım, yola yaktım.
Lan!
Tabii ya.
Önüme geçiyor velet.
Çık çık tepe çık.
Tinky Winky la la.
Lan lan. Atlıyor lan.
<laughs> Karahan.
Bu ne?
Karahan.
Zigana.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Kimi çekti?
21 aldı karıyı. Karı gitti, geçmiş olsun.
Kargette.
<laughs> Karı gitti.
Hayır, medkitini yiyin onun medkitini.
Tentacles. Ne tık.
Karıya ne biçim dil attıysa öldü amına.
Aha. Za. Ne ben yiyeceğim.
<laughs>
Zoe de yiyecek kalmayacak sana.
Tanıyor ki.
Za.
Tararım. <laughs>
Değil mi?
Yüklen.
Za yüklendi.
Yüklenmiyor.
Nasıl? Nasıl yükleniyor?
Oh bir tane daha yiyeyim de kendime geleyim.
Yüklendi.
Hayır yeme. Virüs. Ya tarıyor.
Karı sıkıyor lan. Karı sıkıyor.
Lan bir tane kalmış yesene.
3 tane yedin be. 3.
Aa, karı almasın onu.
Hayır karı sakın alma.
Alsana ama.
Hayır ölüyordu.
Karı.
Karı almadı lan, ben aldı zannettim.
Sağa sola bakıyor karı.
Son son.
Hay. <laughs>
This side passage better lead somewhere.
<laughs>
Yaşa.
Bomba patladı.
Lan.
Hayır.
<laughs> Aha monster.
Oradan gidiyorduk. Nasıl hapı içti?
Al kardeşim ye.
Oo. Ey. Ben de bir çek. <laughs>
Bu ne lan?
Aa buradan.
Bin ölmüş.
Lan bir şey var.
Sünger Bob var ha.
Sünger.
<laughs> O mu
Galiba.
Sünger.
yapıyor tık tık tık?
Bak bak.
Lan bu ne? Bu ne bu ne? Beli kırıldı lan bunun.
Ben de Sünger Bob.
Oo.
Oha ne olmuş? Beyler bende de
Lan gelene bak.
Lan.
sizde de benimki gibi miydi? Sünger Bob bana geliyor.
Lan.
Ya sana niye atlamıyor?
Lan, lan
Aa!
Hayır.
hayır ya.
Kolluk kolluk.
Cindy.
Ya karı buldu.
Sünger Bob uzadı amına koyayım.
<laughs> Aynen. O neydi öyle?
Oh. Nasıl atlıyor var ya. Speed bir yere saklandı. Kafan.
Kafanı kap.
Larry geliyor Larry.
Hayır. Hayır.
Uy,
Lan.
Be kardeşim.
Larry. Lan. Veletlere bak.
Kaçın kaçın.
What the hell are you doing, Francis?
<laughs> Francis.
Vurma Francis, vurma amına koyacağım, vurma be.
Vurmuyorum. Vurmuyorum.
Bak bak kim var.
Lan!
Nasıl zıplıyor?
Kare kare amına koyayım. Siktir git. Hayır, canavar.
Oh, oh, no, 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 no. Yakalım bir sana. <coughs>
Hayır.
Velettin.
Hayır.
Bak bak lan.
Hayır.
Oh, no, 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 no.
Hayır.
Oh, lan bu ne? Lan bu ne?
Kaçın.
Ananı sikeyim. Lan Mr. Oğlum siktir.
Bana gel.
Lan bu ne oğlum, bu ne?
Oh.
Yengeç.
Ölmüyor.
<laughs> Tipe bak. Kot pantolon giymiş.
Özük özük dedim bu.
Nasıl koydum satışı?
Bak bak. Nak nak.
Sonra da niye soruyor diyor. Ya gidiş yeri yok.
İleride nak nak çeker.
Tolga bir şarjör boşaltıyoruz.
Bir şey.
Ne? <laughs> Yok. Yok öyle bir şey ya.
Bizim mermiler sağa sola gider. Bak vagon var.
Tren.
<laughs>
Oo yiyeyim şunu da.
Ay tren var.
Yeme artık be, yeme be. Dünyaları yedin, obez oldun be.
<laughs>
<laughs> Bir şey var, bir şey var.
Ne oluyor? Sünger Bob.
Şey var.
Sünger Bob değil bu.
Galiba.
Yap. Ben de molotofu içeyim. Dur dur beyler.
Teletubbies.
<laughs>
Ay, oy gelene bak.
Lan lan. <laughs>
Ezildi salak.
Ya bu ses çıkarmıyor.
Koş koş koş.
Hay bir şey.
Zoe'yi yiyorlar.
Ne oluyor?
<laughs> Ağlıyor mu?
Ahlıyor. <laughs>
Ağlayan karı.
Ah,
O. Lan
ya.
Hayır.
Hayır.
Sandy, ya Sandy'nin sıçtığı yere bak.
Girin girin.
Şerefsiz.
Lan.
Açma kapıyı.
Hayır gidemedim.
Lan, lan nerede bunlar?
Daha veletler iyice sıçtı.
Hayır.
Lan kal lan.
Yo. Vurma vurma, öldüm öldüm.
Veletlere vuruyorum, veletlere.
Bana vurdun.
Ben de öldüm.
Zoe'yi kurtarma operasyon başlasın.
Lan.
Koşun. Lan kapıyı kapayın.
La baras. Sık vardık sık.
Kapa kapıyı kapa kapıyı.
Bizi sıkıyor uçaktırmadan ya.
Kapa kapıyı.
Böyle değil.
Lan sıkma!
Sıkmıyorum. Ya sen bana sıkmıyorsun.
90 be 90!
Lan ne oluyor?
Ha.
Senin canın gitmiyor, bizim gidiyor.
Please don't hurt me.
Tabii lan oradan öldüm öldüm.
Senin 90 gitti. Bize bir vurun 20-20 gidiyor. Neyle vuruyorsun sen?
MG42 ile vuruyor.
20-20 10-10 gidiyor amına koyayım. Bu
Aynen biz
Satış
ne?
vuruyoruz gitmiyor.
koymama rağmen tankı yok etmişim bakın.
Bizi yok ettin amına koyayım ya. Ne tankı?
Biz yaktı orayı, Mr.
Bir vuruyor 10-10 gidiyor.
Krabs geldi hemen.
Tolga 40 can kaldı amına koyayım. Adam 90'dı be. Yuh be.
Harbi ya.
Lan benim 100'dü 88 kaldı.
88 diyor.
2 mermi. 2 mermi.
Senin iki mermin 30 götürüyor bizden.
Aynen.
Lan sizin 2 merminiz 20 götürüyor ben.
Ne iki mermisi. 100 kere sıktım ben.
Lan ne yüzü, yarısı boşa gitti senin.
La.
Nasıl ya?
Kolsuzsun.
Ya.
Hepsi geldi.
Ya velet ananı sikeyim ya. Al işte ya.
Yolu niye yaktın oğlum?
Ya velet. Amına koyayım salmıyor velet.
Tolga'ya essela. Ya vurma beni, vurma yeter.
Veletler gidin ötede oynayın. Cheesy var.
Hayır.
Please don't hurt me.
<laughs>
Hayır hayır, gelene bak.
Bak ne var, bak ne var. <laughs>
Niye o ses çıkarmıyor ya? Hala ses çıkarmıyor. Dilsiz.
Ben de çıkarıyor.
Ha tipe bak.
Nasıl?
Lan.
Tolga üzerine yürü.
Speed. George George.
<laughs> Aşağıdan beyler, aşağıdan.
Ya velet sal an.
Bitch bitch bitch.
Şu biçe bir mod bulamadık ya.
Hitler modu var bende. Bitch Hitler. 9-9 diye bağırıyor.
<laughs>
<laughs> Atayım mı isterseniz?
Olur.
Bakarız.
Koşun.
Hayır ya. Yemeyin yemeyin artık.
Vurma yeter, vurma.
Yok gelenlere bak.
Kardeşim pompalın saçmaları geliyor.
Gelenler. <laughs> Saçma.
Saçmalama.
Saçmaları geliyor. Sen bana ne vuruyorsun?
Kapıyı kapatıyor.
Lan bu ne?
Oh.
Veletler.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim, vurun şunu, vurun.
Lan üstüne kaldı.
Oy. Za.
Zor.
52 mermi.
Yedirtmem.
52.
Yedirtmem.
<laughs> Oy.
<laughs> Roger Roger.
Dün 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 dün.
Sıkma bak hangisi.
Sana sıkmadım be adam. Yemek var mı lan başka?
Lan. Veletler. Veletler geliyor.
<laughs>
<laughs> Buradan bir sıksam şimdi gene Çağatay'a gelir ama.
Sıkma oğlum o zaman.
<laughs> Pompalı saçma onları.
Birini solda birini sağda, ben ortaya sıkıyorum. Size nasıl geliyor ama?
Hem de 50 can götürüyor.
Wow.
<laughs> Yanlış yere yaktım.
Evet evet.
Uyu uyu uyu. Uy.
Bitch.
Fenerleri kapayın beni. Tolga önümde.
Sünger Bob. Hayır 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 hayır.
Hayır.
Adam lan.
Lan kalkıyor, ayağa kalkıyor bitch.
Çabuk çabuk çabuk. Oo, öldürmeyin beyler şunu.
Patrick.
Bir şey daha var. Lan Sünger Bob.
Lan bu ne?
<laughs>
<laughs>
Ben bir şey var orada.
Boom.
Cheesy.
Ya bir de karı boomer görek ya.
Karı boomer geldi.
İstediğimiz zaman gelmez.
Hayır.
<laughs>
Neden? Neden?
<laughs>
Şu köşeden gidelim. Lan.
Şu geceden geçen ya tamam.
Yanıyorum, gitme.
Yandım amına koyayım. O siktir.
<laughs> Öldü öldü.
Oha, öldü abi, öldü.
Lan.
<laughs> Eyvah gol.
Teletubbies.
Eyvah.
<laughs> Teletubbies'miş.
Young man.
Lan. Veletler. Ya.
Come back here you slime.
<laughs>
<laughs> Gülüyor.
Lan bu ne? Çiğniyor.
Geçinmiyorum.
Teletubbies.
Teletubbies.
<laughs>
Lat
Geldik.
Planktonun sesi güzel.
çalamış.
İşte bu eve geldik bakalım ne yapacağız.
Amına kodumun veledi önüme geçiyor. Lan.
Aa, ya bak.
Yemeyin lan canımı yemeyin daha.
Veletleri getirdim velet. Ben öldüm amına koyayım 40 can.
<laughs> Niye niye?
Tolga'yısın. Tolga'yısın. Tolga'yı yemiyor.
Lan velet.
Nasıl?
Lan hayır hayır hayır.
Koşun üst kata.
Lan Tolga'yı beni salama.
Adam geldi lan bana.
Hayır.
<laughs>
Aa.
<laughs> Kapıyı kapatmış bak. Teletubbies. <laughs> Teletubbies.
Larry gelmiş.
Hayır.
Larry.
Birimiz altı tutsun. Ben bu odayı tutarım.
Altı tutuyorum.
Ben de burayı tutayım.
Lan bir şey geliyor.
Ne geliyor?
Bilmiyorum. Sünger Bob!
Sünger Bob.
Sünger Bob!
Nerede nerede?
Bob burada.
Lan hani?
Al bak burada.
Aç kapıyı gör.
<laughs> O ne?
Lan bu ne?
Güzel. Sünger.
Oğlum alta ben bakıyorum. Git git.
Ben de buraya bakayım.
Ya. Aha.
Boomer.
Aynen.
Nerede ama? Bana gelecek ya. Hayır.
Abi.
Hayır.
Aş.
Salak oradan bir aşağı düştü. Lan hayır. Patrick var. Patrick sıçacak.
Patrick. Nerede Patrick? Aşağıda sıçtılar kaç. Ya.
Beyler Patrick.
La çekil önümden, vuramıyorum aşağıya.
Eyvah.
Cheese.
Şey. Manyak.
Ulan çok şanslıyız salak.
Lan lan lan.
Hayır.
Oo Larry.
Sıkıntı yok, aldım.
Ya Squid.
Sünger Bob.
Squid gelmedi ya.
Nerede sünger?
Squid.
Hayır bir tane daha sünger.
Lan tipe bak, bu ne?
Zoe hemen
<laughs>
Ay gibi. Nak nak.
Nak. Aga aşağı.
Nak nak. Lan siktir git.
Aşağıya niye molledin oğlum ya?
Nak nak.
Nak nak. Duyuyor musun?
Yansın.
Nak nak.
Lan sıkıştım.
Lan.
Nerede bu nak nak ya? Şu kapıyı kıralım amına.
Ya.
Üf.
Kırma oğlum kapıyı. Mr. Crab geliyor. Aaaa!
Lord and Lady.
Mr. Crab nerede? Nerede?
Ses vermiyor bu ezik ezik diye.
Geldi.
Oh! Oh, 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 oh.
Lan. Kaçışa bak.
Karıya vuracak şimdi. Öbür taraftan gelecek.
Ezik.
Oğlum.
Lan.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Oh. Tamam Bay Yengeç bana.
Görkem'le hemen yemeğe geldik ama.
Geliyor.
Ay geliyor geliyor.
Aynı şey.
Lan bana geldi. Ananı sikeyim.
Oh, hayır çıkmak.
Hayır lan. Of.
Yok olduk lan.
La ölmüyor bu. İki canım kalmış.
Mr. Crab ölmüş.
Öldüm. <laughs> Görkem bana gülerken bir koydu sana bana.
Harbi ya.
Teletubbies.
Lan eve girelim çabuk çabuk çabuk.
<laughs> Çabuk Teletubbies dedi.
Mermi lazım. Heh.
Çabuk beyler Teletubbies dedi.
Nereden bunun? Ya kapıyı kapatıyor.
<laughs> Bu kapı niye kırılmıyor oğlum?
Aa, kapat. Şu kapıdan.
Lan nereye sekiyor ya?
Hayır.
Amına koyayım.
<laughs>
Sabır.
<laughs> Hayır.
Tamam.
Ya. Gene öte.
Eyvah!
Hayır.
Sıçtı. <laughs> Nasıl?
Lan.
<laughs>
Lan siktirin gidin, hayır. Yemeyin beni.
Ya Squid ses ver.
Plankton geliyor.
Squid nerede ya?
<laughs> Ses vermedi, saçmalamadı.
Oğlum bu ne ya? Yerlerde Sünger Bob slime'ı var böyle. Erimiş gibi.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır adam.
Oo.
Beyler sıkmayın bana, sıkmayın.
<laughs> Saçma saçma kayıyor.
Sana değil kafandaki de sıkıyor lan.
Var mı?
Lan bu ne?
<laughs> Squid'e bak.
<laughs> Ses vermiyorlar ya.
Aha.
Patrick.
<laughs> Please.
Hayır, lan.
Oh.
Ay!
<laughs> Sünger Bob geldi ama.
Çok güzel senin.
Oğlum çok komik.
Hayvan bu. Ne diyor ama hayvan bu.
Ay bu ne ya? Hayır Sünger Bob var.
<laughs> Hayvan bu.
Hayır!
Oh!
<laughs> Hep
Larry.
Tamam.
aşağıdan geliyor ya.
<laughs> Larry.
Hayır.
Oo, hayır, tam odaya sıçtı.
Sandy öyle bir sıçış yok.
Güdümlü sıçtı ama.
<laughs> Lan hayır hayır.
La!
Adam mı gelmiş? Hoş gelmiş.
Of ya.
Siktir.
Adam modemi. Evet.
Lan! Mr.
Mr.
Krabs.
Hayır.
Nerede nerede?
Arkada.
Cheesy.
Gördüm.
Ezik orospu çocuğu.
Cheesy.
Cheat. Ne oluyor?
<laughs> Bu ne amına koyayım Mr.
Nerede lan?
Krabs.
Ters taraf. Bizi bulamadı da.
Mr. Krabs'ın ölüşe bak.
Kaya gelmesin beni kovalasın.
Molly var Molly.
Oo.
Evet içinde.
Nerede lan? He gördüm.
Lan Kaya bak. Gelişe bak. Orası.
Yanmadı yanmadı.
Tipe bak. Tipe bak.
Var. Karaya gidiyor.
<laughs> Yıkık orası.
Tarlaya gitti salak. Şokere bak ya. Tankı çekelim şokere koyuyorsun.
Çık önümden çık.
Bay Yengeç.
Hayır!
Ne oluyor? Nerede?
Hüküm ezecek misin?
Burada evde.
Amına tavuğu. Sünger bu.
Sünger o. Oh, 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 oh.
Hayır, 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 hüküm, hüküm.
Lan
Araba nerede? Ulan sünger baba bak.
Koşuyor. Gir gir gir.
ezik. Hayır, sıkıştım.
Gel gel. Tarama bana, tarama. Öldüm, öldüm.
Öldüm, öldüm. Lan ben...
Üstünü çektim ya. Ay, çekebildim hocam.
Ay, bu videoda çıktı.
Hepsi de yerde.
Umarım çıkmıştır. Lan Squid. Squid'e bak.
Bizi izliyor gerizekalı.
Of. Umarım hata olmamıştır ya kayıtta.